La siz.
Sen kimsin sen?
Kanka tek bildiğin şey ne
Amına koyayım, bunların hepsi çocuk ya.
Ben yaparım kanka, şimdi hepinizi vururum burada.
He, vursana beni Hadi vursana.
Ha, vurayım mı? Tamam kanka, vuruyorum.
Ellerimde kan, gözlerim bayık, suratım yok enfes. Deste deste diz çantalarda keş, bizde hepsi gerçek. Varsa derdin es mahallemde gez, mermilerle dans et. Yok yok boş kovalamam bebek
Kanka bak burada.
Arkadaşlar videoya çıktınız, hayırlı olsun.
Kara kafa Makineler otobanda full speed yapar baba.
Şapkayı düşürdüm diye.
Kofti ekibin bir mermiye bakar. Her yerin gengi olsa kaç yazar. İki çiftliğe uzanıyorum bakaya. Yok meşru var gayrimeşru sokak. Harcar seni bebeğim, sen git uzağa. Üstümde Paris bir zincir, şeklim yerinde besliyorsun bana kin. Sokak stili tüm dostlarım işçi. Caddede kovalıyor her türlü mesleği. Gazlıyor burnout Mersu bir zift gibi, gözlerim cin gibi kanlı bebekleri ya.
Amına koyduğumun topu, bir daha da bana öyle şekil yapma, kafanı keserim.
Amcalar ayık artık bizi sevmiyor, onlar kolluyor peşimizi. Bahset paralardan topukladım caddede aralardan. Duygularım yok bana sakın aşktan konuşma yavrum, daha yaralanmam. Güzel kızlar hep serserileri hasta. Tavşan gibiyim bu tas kafamla. 14'lük tek manitam, rahatım işlerim fazla yolunda. Bahset paralardan topukladım caddede aralardan. Duygularım yok bana sakın aşktan konuşma yavrum, daha yaralanmam. Güzel kızlar hep serserileri hasta. Tavşan gibiyim bu tas kafamla. 14'lük tek manitam, rahatım işlerim fazla yolunda. Üfledim ben boyu tatla. Olmuyor hiç kafa rahat ya. Aramayı çok paralarla. Bana göre değil sona kalmak. Maşallah bana valla yaptım merdiven balyalardan. Eski yona ikiler pas soran ran. Biri gider biri gelir dolu çanta.
Çünkü YouTube videosu yapılacak kesin olarak vardır. Eğer Ege gelip sana destekte video kaydımız yok derlerse zaten hani Mete'ye aladıkları durumu seslerini dinletmemek için veya gösterirlerse de şeyi orayı kırparlar. Direkt tam olayın anında fight esnasını gösterirler. Eğer fight esnasını gösterirsen anla ki kırpmışlardır videoyu.